iki Mayıs iki bin yirmi beş Cuma, Perşembe Yaylası'ndayız. Ordu Aybastı. Aybastı ilçesinin meşhur menderesleriyle meşhur Perşembe Yaylası'nda. Buranın adını daha öncesinde bir iki defa falan gelmiştim. İki ya da üç sayıdan emin değilim. İki kesin de üçten emin değilim. Karga Tepesi yazmışlar. Çok şaşırtıcı, çok sinir bozucu. Arkadaşlar zaten buranın en sembolik, en güzel, en seyirlik, en ironik, ikonik yeri zaten burası. Buraya Karga Tepesi koymak ne? Güvercin Tepesi koy bari ya. Hani bilmiyorum tarihte özel bir şey var mı? Özel bir anlamı var mı bilmiyorum ama yani Aybastı'nın en nadide, Türkiye'de nadir bu şekilde menderesi olan e, nadir yerlerden bir tanesine Karga Tepesi demek. Ya tamam karga da canlı da Güvercin Tepesi daha güzel yakışırmış sanki. Hikayesini merak da etmiyorum işin açıkçası ama Karga Tepesi yazmaları çok abesime gitti. Daha önceki gelişlerimde bu yazıyı görmemiştim. E, yetkililer eğer duyuyorsa buranın adının Karga Tepesi yerine Güvercin Tepesi ya da başka bir hayvan, başka bir kuş adı olmasını e, teklif ediyorum, tavsiye ediyorum. Allah'a emanet diyorum.